Amma ba'd, et-Tevrat. Tevrat. Ve aradallahu en la yudi'a Beni İsrail kema da'at umemun bigayri kitabin ve huden min Allah. Yani diğer ümmetlerin Allah'ın kitabı hidayeti olmadan yok olup gittikleri gibi Ben İsraillerin de bu şekilde yok olup gitmelerini Allah Teala öyle olmasını istemedi. وَأَرَادَ اللّٰهُ أَنْ لَا يُخْبِتُوا خَبْتَ عَشْوَاء كَمَا خَبَطَتْ أُمَمٌ خَبْتَ عَشْوَاء. Yani diğer ümmetlerin körü körüne gidip gitmeleri olduğu gibi bunların da böyle gitmesini istemedi. Aslında Hazreti Allah Celle Celaluhu hiçbir kavim, hiçbir topluluk yoktur ki illa onlara beşir ve nezir, onları müjdeleyecek ve onları korkutacak bir peygamber, Resul veya Nebi bir kitap göndermiştir. Ki ona göre onlara da hesap sorulacak. Emarallahu Musa en yetetahhara, Hazreti Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a emretti ki en yetetahhara temizlensin ve en yesûme selâsîne yevmen 30 gün oruç tutsun. Sümme ye'ti ile Tur-i Sina, 30 gün sonra Tur-i Sina dağına gelsin ki hatta yükellimehu rabbuhu, ta ki Rabbi onunla konuşacak. Ve yetelakka kitaben, ve orada bir kitapla karşılaşacak, bir kitap Tevrat'ı alacak. Yekunu lehumul imam, o kitap onlara önder olacak. İhtâre Musa min kavmi seb'ine raculen. Musa aleyhisselam o Ben İsraillerden 70 kişiyi seçti. Ki yekunûne ale zâlike mineşşâhidîn. Yani o Tevrat'ı oradan aldığına, işte o Allah'ın huzuruna çıkacağına, oradaki manzara şahit olsun diye 70 kişiyi seçti. Yani Ben İsrail kavmun cuhdun. Çünkü Ben İsrailler inkarcı bir kavimdiler. Ve kâle Musa liyahi, Musa aleyhisselam kardeşi Harun'a dedi ki uhlufni fi kavmi, hani ben gidiyorum, benim arkamda sen benim yerime dur. Ve aslih, yani iyilik yap, onları düzelt, Ben İsrailleri. Ve la tettebi' sebilel mufsidin, o bozguncuların yoluna da uyma. Yani benden sonra sen reislik yap.
لِأَنَّ cemaate, çünkü cemaat لَا بُدَّ لَهَا min imam. Onlar cemaat için onların bir önderi, bir imam lazım. Yani boş kalmamalı lazım. Sâre Musa li mikati rabbihi. Musa aleyhisselam Rabbinin mikatı için gitti. وَلَكِنَّهُ حَسَّهُ الشَّوْقُ اِلَى رَبِّهِ. Ama bir an önce Rabbinin huzuruna varmak istiyordu. فَتَعَجَّلَ وَسَبَقَ اِلَى الطُّورِ. Acele etti ve bu 70 kişiden önce o Tur Sina'ya vardı. Kâle Allah, Hazreti Allah Celle Celaluhu dedi ki: وَمَا عَجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا Musa. Ey Musa, yani seni kavminden acele ettiren, onlardan daha önce buraya gelmene sebep olan nedir? Musa Aleyhisselam dedi ki: قَالَ هُمْ اُولَيْ عَلَى أَسَرِ. Dedi ki yani ya Rabbi, onlar benim ardımdadır, arkamdadır. Ve aciltu ileyke Rabbi literda, ya Rabbi ben acele ettim ki sen de razı olasın. Yani Musa Aleyhisselam belki vaktinden önce gitti ki, vaktinden önce gitti, acele etti ki Allah ondan razı olsun, gecikme olmasın. Ve emrallah en yutimme mikate rabbihi 40 leyleten. Allah Teala o 30'u onu 40'a tamamlamasını istedi. Yani Musa Aleyhisselam 30 gün oruç tutmuştu. Hazreti Allah Celle Celaluhu onun 40'a tamamlamasını istedi. Vasala Musa le Tur Sine ve Musa Aleyhisselam Tur Sine'ye ulaştı. Fekellemehu Rabbuhu. Yani belki bu yani Musa Aleyhisselam 10 günü tamamlamış, öyle huzura varmış. Yani toplamda 40 gün mikat için 40 gün mikat için orada bir bekleme olmuş. Vasala Musa ile Tur Sine. Musa Aleyhisselam Tur Sine'ye ulaştı. Fekellemehu Rabbuhu ve necahu ve karrabahu ve ednahu. Hazreti Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'la konuştu, onunla müracaat yaptı ve onu Musa Aleyhisselam'ı kendisine yaklaştırdı. Yani buradan öyle anlaşılıyor ki yani Allah-u Teala bütün peygamberlere vahyetmiştir. Ama Musa Aleyhisselam da sanki mükaleme, yani farklı bir metotta onunla konuşmuştur. Fezâdehu şevkan ve Musa Aleyhisselam şevki, muhabbeti daha da fazla arttı. Fekale, Allah Teala onunla konuşunca dedi ki Rabbi erini enzur ileyk. Yani ya Rabbi bana müsaade et, seni göreyim, göster kendini bana.
Vallahu ya'lemu enne Musa la yestati'u zalike. Ama Allah biliyor ki Musa aleyhisselam buna kudreti, kuvveti yok. لأن Allah, çünkü Allah Teala la tudrikuhul absar. Yani gözler onu idrak edemez. Yani bu dünya gözüyle zayıftır. Bu dünya gözleri, Allah'ın vermiş olduğu bu gözler zayıftır. La tudrikul absar. Bu gözler onu idrak edemez. Ve huve yudrikul absar. O ise Allah ise gözleri idrak eder. Ve huvel latiful habir. O lütuf sahibidir. O her şeyden haberdardır. Ve innel cibale la testati'u en tahmile kelamehu fadlan an nurihi. Yani dağlar dahi la testati'u, kuvveti yok en tahmile kelamehu, Allah'ın kelamını taşıyacak. Yani ağır bir yüktür Allah'ın kelamını taşımak. Yani bırak fadlan an nurihi, Allah'ı görmeyi bırak, kelamını dahi taşıyamaz. Çünkü ayet-i kerimede lev enzelne hazel Kur'an, şayet biz Kur'an'ı indirsek ala cebelin, dağın üzerine, la ra'aytehu, sen dağı görürsün, haşi'an, böyle boyun eğmiş, mutasaddian, parçalanmış, min haşiyetillah, Allah'ın korkusundan. Yani Kur'an'ı dahi göremez. Kale Hazreti Hacer dedi ki len terani, sen beni göremezsin. Velakin unzur ilel cebeli, sen dağa bak. Fen istakarra mekânehu, eğer dağ yerinde kalırsa, yani dağ beni görmeye, efendim nazarımı almaya kuvveti varsa, fesevfe terani, o zaman sen de görebilirsin. Yani dağ dahi göremez. Felemme tecelle rabbuhu lil cebel, Allah-u Teala dağa tecelli ettiği zaman cealehu dekken, ve dağ yani parçalandı. Yerle bir etti dağ. Musa Aleyhisselam da bu manzarayı gördü. Yani dağın nasıl paramparça olduğunu gördü. Ve harra Musa sa'ikan, ve Musa Aleyhisselam da baygın olarak yere düştü. Felemme efâke, Musa Aleyhisselam ayıldığı zaman kâle subhânek, dedi ki ya Rabbi subhanek, seni tenzih ederim her türlü noksan sıfatlardan. Yani kamil, mükemmelsin. Tubtu ileyke, sana tövbe ettim. Hani böyle bir şey hani istemem doğru değil. Ve ene evvelul mu'minin, ben müminlerin evveliyim, ilkiyim. Kâle ya Musa, Hazreti Allah dedi ki ey Musa, inni istafaytuke, ben seni seçtim alen insanlar üzerine. Ne konuda? Risaleti, risaletimi, mesajlarımı sana vermek ile ve bi kelami seninle konuşmak ile seni üstün kıldım. Fehuz ma ateytuke sana verdiklerimi o Tevrat'ı tut. Ve kun mineşşakirin şükredenlerden ol. Ahaze Musa elvah Musa aleyhisselam o Tevrat'ı aldı. Ki deniliyor ki Tevratlar levh üzerinde yazılmış. Yani onun da geliş şeyi farklı. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mübarehe vahiy olarak gelmiş. Tevrat ise yazılı levhalar üzerinde yazılı bir şekilde Musa Aleyhisselam'a verilmiş. Ve Musa Aleyhisselam o elvahları, o levhaları, o yazıyı aldı. Ve fîhâ kullu mâ yahtâcu ileyhi ben İsrail. O levhalarda Ben İsrail'in ihtiyaç duyacağı her şey var. Mev'izeten vaaz olarak ve tafsilen li kulli şeyin, bir de her şeyin açıklaması var. Yani onların o dertlerine derman olacak her türlü bilgi onlarda var. Amarallah en yehuzaha bi kuvvetin. Allah Teala emretti ki onları kuvvetle tutsun. Ve ye'muru kavmehu en yehuzu bi ahseniha. Ve Musa Aleyhisselam kavmine emretsin ki o kavmi de en güzel şekilde bunları yani gereğince amel etsin, bunları tutsun. وَلَمَا وَصَلَ مُوسَى اِلَى 70 رَجُلًا مِنْ قَوْمِهِ Musa Aleyhisselam geri döndü ve o 70 kişiye ulaştı. Ve ahbaruhum bima en'amallahu aleyh ve Allah Teala'nın ona vermiş olduğu nimeti onlara haber verdi. Kalu fi vakahatin ve cesaretin. Bu 70 kişi küstah ile ve cesaretin, cesaret ile denmemesi gereken bir şey söylediler. Onlar dediler ki Musa Aleyhisselam'a len nu'mine leke, biz sana iman etmeyiz. Hatta nerallaha cehreten, ta ki biz de Allah'ı cehri açık bir şekilde görünceye kadar. Gadiballahu ala hazil vakahati vel cür'eti. Bu küstah ve cesaret üzerine Allah Teala gadab etti onlara. Feahazethumus sa'ikatu ve onları yıldırım tuttu, yıldırım çarptı. Ve hum yanzurun ve onlar böyle bakıp duruyorlarken ansızın bu vaziyette onları yıldırım çarptı bu söz üzerine. وَرَأُوا أَنَّهُمْ لَا يَتَحَمَّلُونَ هَذِهِ السَّائِقَةَ. Gördüler ki onlar bu yıldırımı dahi katlanamıyorlar. اَلَّتِي خَلَقَ Allah, ki yıldırım da Allah'ın yaratmış olduğu bir mahlukattır. فَكَيْفَ يَتَحَمَّلُونَ نُورَ Allah, Allah'ın nurunu, Allah'ın cemalini görmeyi nasıl tahammül edecekler? وَدَعَ مُوسَى رَبَّهُ Musa Aleyhisselam Rabbine dua etti ve kâle dedi ki Rabbi lev şi'te ehlektehum min kablu ve eyyâye. Ya Rabbi sen istesen İsteseydin bu olaydan önce, biz buraya gelmeden önce o 70 kişiyi de ve iyyâye beni de helake götürebilirdin. Yani canımızı alabilirdin. Etuhlikune bime fa'ale sufahâ'u minne. Sefih olan kişilerin yapmış olduklarından dolayı hepimizi helak eder misin? Yani Ya Rabbi bizi affet, bağışla. O sefihlerin yapmış olduğundan dolayı bizi cezalandırma diye Musa Aleyhisselam dua etti. Ve acaballahu duahu. Allah Teala onun duasını kabul etti. Ve ba'asahum min ba'di mevtihim. O 70 kişi öldükten sonra onları tekrar diriltti. Yani demek ki o yıldırımda onlar ölüyor. Niçin diriltti? لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ. Umulur ki şükrederler. Cezakumullahu hayran kesiren.